Merhaba arkadaşlar, ben Murat, bugün sizlerle birlikte brawl stars oynuyoruz.
Ya bu kızın abonesi var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar
Direkt maçta bak.
Arkadaşlar şu an sayılır hepimiz yani video çekiyoruz. Onun için sesler karışabilir.
Arkadaşlar ben de video çekeceğim. Benim de kanalıma abone olur musunuz?
Arkadaşlar, Yalan'ın da kanalı var artık.
Lütfen arkadaşlar. Murat videosunu da göstersin bence. Lütfen. Çok istiyorum kanalımın izlenmesini, abone olunmasını.
Al al. Ya biriniz alır mısınız?
Güzel videolar çekeceğim arkadaşlar.
Kırmızı takım.
Benim internet kasıyor.
Şu wow yapıyor. Arkadaş.
Ben neredeyim şu an?
Arkadaşlar Haydar çekeceğim bugün.
Ölmüşsün.
Arkadaşlar ben de Haydar çekeceğim. Ay çekeceğim diyorum. Ben de Haydar oynayacağım da şu eli bitirmem lazım. Kim oynayacak benim için ya?
Hemen sonra.
Arkadaşlar, aa benimki çıktı.
Arkadaşlar bu arada bizim Brawl şey, oyunumuz tam
Arkadaşlar Haydar da çok güzel bir oyun.
Rüzgar gol at.
Ya o internet.
İnternet kasıyor.
Bakın birbirine biraz.
Evet arkadaşlar, kuzenler serisi kulübü.
Ya bu arada neden ismini yani öyle koyduk?
Güzel.
Çünkü ben, bizden başka kimse kulübe gelmiyor. O yüzden.
Hadi siz oynayacaksınız. Biz başka birisini alın, ben şey yapacağım, tamam mı? Ben oynamayacağım. Tamam mı? Çıktım ben.
Bu arada bu oyun çok güzel. Ben de şu
Ben annemin telefonunu
Aha.
var.
geliyorum arkadaşlar, ben de hemen.
Mega kutu. Mega kutu.
Koş bismillah. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rüzgar mega kutu.
Oldu.
Karakter çıktı.
Arkadaşlar Rüzgar altı yazdı.
Güzel bir karakter.
Aksesuar da çıkar.
Yo, ben de aksesuarlar çıktı.
Jack.
Jackie.
Jackie. Güzel.
O da bir şey.
Aynen.
Yani o da bir güzel.
Bak sana sana ne çıkarttım bak.
Arkadaşlar ben Jack'i çok seviyorum.
Ha, da şunu açamıyor musun?
Bak.
Ya kötü bir karakter olabilir ama
Jack.
Bayağı bir bana benim telefonla çıktığımda bayağı bir sevinmiştim.
yani
Eylül duman çiviyle oynuyor. <laughs>
arkadaşlar duman benim kelimelerimi görüyor.
Arkadaşlar benim de duman diye kedi var.
Bu benim benim.
Rüzgar senin sesten de senin
Gireceğim. Mesajlaşacağız falan yani.
çift hesapla. Anam. Tablet. Oh şükür yüzüstü düşmedi ya.
Sen de oyna.
Çift hesaplaşma seçecek.
Ay pamuk. Ay pamuk diyorum ya.
Tamam.
Tamam.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam.
Ben görevler yapacağım.
Tamam.
Sabah.
Arkadaşlar bizim hep evcil hayvanımız var. Yani gerçekte de var, oyunda da var.
Aa, sen mi çekiyorsun videoyu? Duydular mı?
Eylül benim şeyime girsene, benim çiftliğime gelsene.
Tamam gelirim. Ben daha videoyu.
Tamam.
Ama ben kulübe yazarım.
Evet arkadaşlar.
Duydu. Duydu. Uydu. Duydu.
Hı?
Uydu.
Vur hadi.
Ay vermeyecektim. Kanki gitme kanki. Kanki gitme. Hı. Hı. Kanki nereye bıraktın kanki? Ha? Oha hediye paketi nereye bıraktın kanki? Heh. Tamam. Buraya bir tane
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hayday çekeceğiz.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Hadi özür diliyorum. Bugün Hayday oynayacağız. Çok yani böyle çok
Evet, gördün mü? Hiç ölmedim.
Evet arkadaşlar. Rüzgar hiç gitmedi.
Bu arada kuzenim ve Murat da Brawl Stars videosu çekiyorlar. Murat da benim kanalımı gösterecek, tanıtacak işte.
Evet arkadaşlar.
Onun bayağı bir abonesi var.
Evet arkadaşlar ben bir tane mesaj atıyorum Kuzenler Kulübü'ne.
İnşallah bir şey çıkar mı?
Orada
Dedim.
Rosa!
görürsünüz zaten Eylül açar sizin için.
Dedim ve dedim ve o da çıktı.
Arkadaşlar hala da çok oynanan bir oyun.
O da çıktı.
Yani böyle neymiş o oyun adı bile kötü demeyin.
Allah Allah. On taşta gelsin. Hayır Allah.
Eğlenceli yani.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Çekmiyor Allah belanı arkadaşlar. Tamam tamam tamam.
Evet arkadaşlar videomuz dört dakika.
Dört dakika oldu.
Arkadaşlar Murat benim kanalımı gösterecek. Göstersin.
Ee, arkadaşlar.
Diego Duman. Duman.
Hayır, kanalımın ismi o değil.
Ay neydi ya?
Arkadaşlar Eylül Nisa
Eylül Nisa arkadaşlar.
Ama
aynen
Eylül
hayır.
Eylül
ya.
kanalının ismi.
Nisa.
Murat sen göster.
Tamam. Birazdan göstereceğiz. YouTube'a geçip arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada o videoyu ben şeyimden attım.
Arkadaşlar bu arada az önce şey olduğu için ya Allah belanı.
Kullandığım tabletten attım. Yavrum ne demek istedim?
Aa,
Arkadaşlar çok özür dilerim. Ama çekemiyorum.
Ben kaç kişi ölüyorum?
Evet.
bir şeyler satacağım olacaksınız ama.
Herkesi aldık. Üç.
Ben alıyorum herkesi oğlum.
Herkesi aldık dedim ya.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber video önceden de Olabilir bilmiyorum ama.
Bro.
Merhaba arkadaşlar.
İki lira.
Evet.
Evet.
Haydi oynayacağız bugün.
Eylül mesajları açsana be.
Arkadaşlar. Ya of ya tabletime bak ya. Ben bu kadar kötü bir tablet gördüm mü? Görmedim ya. Şarjı alıp getireyim bari ben.
Ben tanıtacağım.
Ay beni bak Eylül, ben evcil hayvanlarımı nasıl uyandırıyorum ve nasıl e, şey yapıyorum için.
Ay özür dilerim.
Önce düdüklerine yemek vermek için de şunları.
yirmi iki yüz. Rüzgar kes onları. Orada.
yirmi altı yükle.
yüz dört jeton geldi bana.
Bu kadar iyi oynayamam yani ben de. Değil mi?
Daha iyi bir tablet alırsam çok daha kaliteli bir
Hesaplaşma modunu aldık.
Dağıtıyor mu
tablet.
Eylül hem belki e, birileri bizim kulübe de gelir.
ortalığı ya? Dağıtıyor. Değil mi?
O sayede.
Dağıt.
Aynen.
Kanalımı var ya, gerçekten izlesinler. Tüm videolarım like atsınlar.
Bu ne?
Evet arkadaşlar şu anda şey beni atma takımdan.
Tamam.
Çünkü ben Eyalım'ın kanalını tanıtacağım. Evet
Tamam.
Arkadaşlar.
arkadaşlar dur, videoyu durduruyoruz.
Telefon orada.
Evet arkadaşlar, Eylül Nisa Ayrancı, bu videolara like atarsanız benim için çok büyük iyilik yaparsınız.
Bakayım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olur musunuz? Ben aslında ne zaman başlamışım? Buna fakat videolarımı sil.
iki bin on sekiz. Evet arkadaşlar, iki bin on sekiz. Gördüğünüz gibi on beş görüntü neredeyse.
Arkadaşlar Eylül baş Eylül videolara başlayalı yani YouTube kanalını açalı bayağı oldu ama yeni yeni çekmeye başlıyor.
Çünkü ben yüzümü göstermiştim ama artık yani büyüyünce göstereceğim. Çünkü annem ne yapar yüzümü gösterir.
Arkadaşlar Brawl Stars'a girdik yeniden.
Arkadaşlar ben şu an Eylül'ün çiftliğine geldim.
At. Konuşuyor.
Ben de bir tane
Olacak.